Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Kaç saattir, kaç gündür falan video çekmiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi videoyu durdurun. Hangi oyunu oynayacağım? Ca Giraffe Whip Seller derim arkadaşlar. Doğru bu ilder Sky mı? Milyonçu mu? Wormzone I O mu? Mark Plants mı? Arkadaşlar mobizen'i saymıyorum çünkü ona video çekiyorum. Hangisi şimdi videoyu durdurun, isimlerine bakın, birini yazın. Hepiniz Giraffe Whip Seller yazmışsınız. Girdim arkadaşlar. Güzel bir oyun olacağını diye düşünüyorum. Ben en son böyle bir ev yapmıştım. Daha doğrusu kuzenim yapmıştı arkadaşlar. Bakın böyle bir ev. Bu evi kuzenim yaptı. Arkadaşlar güzel koydu. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu kuzenimin yaptığı evlerden bir tanesi. Şimdi ben kendim bunun karşısına ev yapacağım. Bakalım kimin evi olacak. Arkadaşlar biraz da ben şuraya, arkadaşım yapmadı burayı falan. Ben yaptım arkadaşlar burayı falan. Arkadaşlar mesela bunlar ikiliydi, tekli ben yaptım arkadaşlar. Mesela o odayı da ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir uyuyalım. Arkadaşlar uyuma odasında böyle iki tane yatak koymuştum, böyle yaptım. Arkadaşlar daha güzel olmamış. Arkadaşlar yani. Söyleyin, daha da güzel olmamış mı arkadaşlar? Bunu arkadaşlar şunu buraya koyalım. Işık önemli. Arkadaşlar şimdi fırınımıza böyle biraz bizim modem olduğumuz için, modem derken biraz pahalı yiyeceklerimiz olduğu için şöyle dur, bunu, bunu almıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şunları alıyorum. Arkadaşlar bunları fırına koyacağım. Şunları arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu pişmiş yemeklerimi alacağım arkadaşlar, yenilecek pişmiş böyle hani pişmişim gibi yemeklerimi alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mesela şunları yiyebilirim arkadaşlar. Bunu arkadaşlar, bu ekmeği. Arkadaşlar bunlar yenilecek. Yani şimdi falan yenebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar biz evimizden çıkalım. Şimdi envanterimde böyle bir tip malzemeler var arkadaşlar. Arkadaşlar bizim alacağımız malzemeler. Hemen söylüyorum arkadaşlar. İki dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi kullanacağım malzemeler. Hızlı söyledim arkadaşlar. Şimdi aralar biraz hızlı söylüyorum. Hemen lan. Arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte çok özel bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu anı tanık ettiğiniz için çok şanslısınız arkadaşlar. Bunu sizsiz başlamayayım dedim. Size sürpriz olmasın dedim. Siz de görün istedim arkadaşlar. Bakın diğerleri, diğer arkadaşlarınız hiç göstermiyor. Abi bunu nasıl yaptın bize de bize de konumunu gönderir misiniz diyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi modumuzdan çıkıyoruz. Arkadaşlar bu tip buna benzer Minecraft'ta da böyle yapın. Buna vuruyoruz buraya arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir dakika arkadaşlar. Biraz unutmuşum. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Hiçbir şey olmayan oldu. Anahtarımda bunlar var. Arkadaşlar biraz fakirim ama zenginim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar doğru ya, bu modda uçamıyorum. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Gitti arkadaşlar, mahvoldu.
Arkadaşlar evim gitti. Arkadaşlar evim bitecek. Arkadaşlar en azından malzemelerim var bunlar için. Arkadaşlar iyi ki yapmışım. Bu tip şeyler için malzemeler yapmıştım. Değil, orada özel şeyler var. Arkadaşlar bu yerlerde bir yerlerde olması lazım. Arkadaşlar burada. Toprak ve bu. Arkadaşlar bu işimizi görür. Bu arada bunları da buraya dağıtalım. Arkadaşlar şöyle dağıtalım. Arkadaşlar çok güzel değil mi bu? Arkadaşlar şuraları falan kapatmamız lazım. Arkadaşlar durun. Şunu öldürelim arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyor. Arkadaşlar ölecek. Arkadaşlar dışarıda. Arkadaşlar havuza girdi. Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar burayız ya. Arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şurayı kapamaya arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı şu yapmam lazım. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Şurayı da yapıp durduracağım. Arkadaşlar iki dakika durduracağım. Elimde arkadaşlar aldım. Arkadaşlar iki dakika videoyu dur. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle buraları tamir ediyorum. Arkadaşlar tamir oluyordur. Oluyor. Arkadaşlar şu yapabildiklerimle burayı kaplayacağım. Arkadaşlar. Yakın şeyde uğraşayım. Arkadaşlar iki dakika şey oldu. Sıkıntı oldu da onu yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Yerine şunları koyalım. Arkadaşlar bakın ne güzel düzelttik. Arkadaşlar biz pro'nun prosuyuz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Ne yapalım? Arkadaşlar şuradan kapı yapayım. Arkadaşlar üç tane kapımız olsun. Arkadaşlar bu arada şu malzemeleri düzenlememiz lazım. Arkadaşlar o yüzden Arkadaşlar o yüzden böyle bayağı şeyleri aldım. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bir envanter düzeni yapmamız lazım. Arkadaşlar biraz hızlı konuşuyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bunu bölüyorum burada. Videomuzun sonuna gelelim. Bu arada hiç söylemedim. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Çok bayağı uzun süren bir video oldu. O yüzden ben bitirmek istiyorum. En son şöyle yüzümü göstereyim. Arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. Merhaba arkadaşlar. Bay bay. Mutlu.